Herkese iyi günler. Bugün ilçe başkan yardımcım Ahmet Geçit'in bir açıklaması üzerine belediye hemen zabıta ekiplerini gönderip ceza kesmiştir. Bu ne demek oluyor? Bunu Vekil Bey'e de durumu izah ettik. Vekil Bey de ilgileniyor şu anda. Bütün ilçe başkanları da ilgileniyorlar şu anda. E yapsın bakalım. Başka zabıtadan başka kimi gönderecek bakalım. Yani ne yapmış bu adam? Üç soru sormuş diye. Sayısal loto neredeydi, parası nerede diye sormuş. Ne sormuş? İhale yapılan ihalelerin açıklamasını istemiş. Ne demiş? Bunun üzerine hemen susturmak için ilçe, ilçe başkan yardımcının yanına gönderip fiş kestirip zabıtalarla beraber ceza kes. Bununla mı bizi yıldıracaksın? Devam et bakalım. İkinci zabıtayı da gönder. Bunun takipçisi olacak. Vekil Bey de gereğini zaten görüşecek. Vekil Bey'in de bilgisi var. İl başkanı da var. Bakalım ne olacak. Hadi bakalım. Yani bundan sonra susmak yok. Herkes ya susacaksın, ya susacaksın ya da ceza gelir sana. Paylaşım yarım saat önce olmuş. Yarım saat sonra da zabıta memurlarını göndermişler, ceza kesmeye göndermişler. Teşekkür ederiz Sayın Mehmet Yalçınkaya. Tekrar gönder.
Tekrar Mehmet Yalçınkaya'ya çok teşekkür ederiz. Kendisine.